And I could tell you where it's from. Four seven three six two five one. To put my mind at ease.
Bir ayak aşağı, bir ayak yukarı, bir ayak aşağı, bir ayak yukarı. Evet, tam böyle. Yakınlaşmayın birbirinize. Kaç kere söyleyeceğim. Tamam hocam. Bir dakika ya. Lisa nerede? O hasta hocam. Hasta mı? Hastaysa hasta. Gelsin dansını yapsın. Bu ne be? Öküz mü yap diyoruz biz. Ne yapıyoruz? Saçı dans ettiriyoruz. Maaşımız ne oluyor? Ama hocam çok kötü halde. Ha öyle mi? Kıyamam ya. Ne yapayım? Hadi. Ay çıkın çıkın. Vakit bitmiş zaten. Artık sakın gidip var şikayet edersiniz değil mi beni? Gidin. Lisa nasılsın? İyiyim ben. Siz? Biz de iyiyiz. Kızlar. Lisa nerede? Galiba gitardaydı. Ne? İyi de daha gitar gelmedi ki. Ne bileyim ben, hoca çağırmış herhalde. Sen bilme hakikaten. Sen hiçbir şey bilme Lisa. Kızlar ben geldim. Hoş geldin Cisu. Kızlar size çok büyük bir haberim var. Ne oldu? Şey galiba grubumuza bir kişi daha katılacakmış. Adı ne adı ne? Kim? Nasıl biri? Kız mı erkek mi? Kız tabii ki de erkek değil. Bize mi kalacak? Bize derken bizim evimiz değil ki burası, hatırlarsan. Ama neyse gelince görürüz. Ama dört kişilik bir grup olsaydı daha iyi olurdu. Hem şimdi hepimiz birbirimizi tanıyoruz ama o kızı tanımayacağız. Tamam. Bir nefese ne kadar çok söz söylediğini anladık Jenny. Hiç merak etme. Yok canım, ben rapçiyim ya. Rapçiyim ben. Ortamın babası gibi bir şeyim yani. Jenny çok havaya uçuyorsun. Kız sen hasta değil miydin? Yok canım. İyileştim. Tamam. Yemek saati geliyor bu arada. Benim telefonum var o. Aa ses çıkıyor telefondan. Sus. Böyle mi gideceksin? Çok akıllısın evet. Biz bekliyoruz sen, hadi gel. Tamam. Kızlar ben geldim. Ya Lisa ya, o benim rapçi kıyafetim. Neden giydin? Bir şey olmaz canım. Bir günlük ben rapçi olayım. Tamam.
Hiç yemesek olmaz mı ya? Olmaz Lisa. Aç kalırız. Ya yemesek? Ben yemek istemiyorum. Lisa. İşte ise yiyelim. Acından ölüyorum burada. Ay sanki onu yiyince tok, çok doyacağız değil mi? Tok olacağız. Evet, çok akıllısın. Hadi neyse. Kızlar. Ay ben de tam neredesin diye soruyordum kendi kendime. Ay beni çok mu özlediniz? Kıyamam. Evet canım, çok özledik biliyor musun? Çok. Bana bakın. Çok özledim, çok özledim falan demeyin. Ee, çünkü çok özlemediniz biliyorum. Neden özlemediniz bilmiyorum. Ne yani, olamaz mı? Özlemedik işte. Hadi hadi Saadet'e gel, ne istiyorsun bizden? Herhalde birisi size grubunuza yeni üye, üye gelecek demiştir değil mi? Bana sen laf mı atıyorsun? Aa, sen mi söyledin yoksa? Yo, ne alaka, ben söylemedim. Ben nereden bileyim? Adı ne? Kim? Neci? Nereden geliyor? Nereli? Aa, şey canım, benim kız kardeşim. Oldu mu? Ne bileyim ben ya? Varsa gelip size söyleyecekmiş. Bu arada odanıza yeni yatak gelecek. Söyle. Bizimle mi kalacak? Yok, dedemle kalacaktı. Şaka mısın kızım sen ya? Tabii ki de sizinle kalacak. Tamam. Ben yemek istemiyorum. Ay yeme. Tamam, giderim ben de. Çok mutluyum zaten. Çok mutluyum. Evet evet. Kızlar! Ne var be? Size çok güzel bir haberim var. Neymiş? Hani sabah bir kız gelecek demiştim ya. Dur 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 dur. Tahmin edeyim. Geliyor değil mi? Ee, geliyor demeyelim. Geldi diyelim biz en iyisi. Ne? Ne ne? Gel kızım Mion. Merhaba. Ha? What the? Ne? Yani? Ne yani? Siz beş kişilik bir grup olacaksınız. Beş kişilik mi? Ay ben sevdim ya ama bana benim saçıma benziyor saçın. Beni mi kopyalamak istiyorsun yoksa sen? Ben nerede uyuyacağım? Reddi yani bildiğin. O tarafını demiyorum işte. Ay siz hadi kaynaşın biraz kaynaşın. Kızlar. Yine ne oldu? Yeni bir yüreğim, üye mi? Hayır. E, Y G Mion yani sizin için e, hediyeler getirdi. Y G hediyeler bize getirmek mi?
Aha oldu canım. A F B'den kadar sayın. Ne dedi bu ya? Neyse. Aa çok güzel. Yakınlaşma bakayım. Sus. Bunları konserde giyeceksiniz. Konser için pek uygun değil sanki. Sana mı soracağım? Konser dedi. Bir de biz daha staj yapıyoruz hatırlarsın. Ay canım size bir sürprizim daha var. Ne oldu? Konsere son iki yıl. Ay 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 çok sevindik. Gözlerimizden yaşlar akıyor. İki yıl mı? Bu kız ne öğrenecek iki yılda? Biz neredeyse dört yıldır buradayız. Ha yedim ben. Ne dört yıl be? Üç yıl oldu. iki bin, e, iki binde doğmadıysak canım ne oluyor yani bu? Kafam karıştı benim. İki yıl nasıl kalacak? Bu, bu öğrenemez ki hiçbir şeyi. Haksızlık oluyor. Öğrenir canım, öğrenirim, bir şey olmaz. Zaten bugünden derslere başlıyor artık. Bugünden mi? İlk gün mü? Evet bizde de öyle oldu. Siz ona kuralları anlatırsınız. Ay güzel kız, tatlı kız. Kaç yaşındasın Allah aşkına sen ya? Galiba on yediye geçeceğim. Galiba mı? Pardon pardon, on altıya geçeceğim. Tamam anladım. Kızlar hadi deneyelim kıyafetleri. İlk ben deneyeceğim bunu. Ben de bunu istiyorum. Ben de bunu. İyi de bana kalmadı. Bana da kalmadı. Hadi biz deneyelim sonra sen denersin. Biz mi? Hayır Jenny. Harika olmadı mı? Bence de çok yakıştı. Ya Rose çok güzel olmuşsun. Çok teşekkürler. İdole değil de müdüre benziyorsun. Sağ ol. Ya helçenem mi bunlar? Bence değil. Ama yine de çok güzel. Çanta çok tatlı ve çok uyumlu bunlara. Bence de. Ben de deneyebilir miyim? Sen en sondasın canım. Hı. Tamam. Bizi bu gece vakti neden buraya çağırdın Victoria? İlk defa senden hayırlı bir söz işittim. Kızlar çok acil bir şey duyuracağım. Ay ne oldu, sen bizim dostumuz mu oldun ya iki güne? Yok canım, üç yıla demiştim ya hatırlarsan. Ha hatırlıyorum. Kızlar. Benim söylediğimi Y G sakın duymasın. Galiba Mion gruptan çıkacak. Ne? Anlamadım. Ne diyorsun ya? Ben mi? Ben neden çıkıyorum ya? Bir sus, bir sus. Sus be kız. Y G duyacak.
Duymaz. Duysun. Duysun. Ben neden çıkıyorum? Ben çıkış yapmak istiyorum. Ben Blackpink'le çıkış yapmak istiyorum. Hayır. Kız sus, Y G duyacak. Demek Y G duyacak kızlar. Y G duydu. Y G?
Hey, hey. Yeah, yeah.